Herkese merhaba. Bugün Black Zone'da dört iki altı ayarında bir set ile yaklaşık setimin değeri dört yüz otuz K fame kasacağım. Burada bir rotam var. Sizlere o rotayı göstermek istiyorum. Enclave haritası, şöyle göstereyim. Neden Enclave haritasını tercih ediyorum? Aslında Black Zone'da portala yakın olan haritaları tercih etmek çok mantıklı değil. Bunun sebebi genellikle fight arayan oyuncuların bu haritalarda takıyor, takılıyor olması. Yani şöyle göstermiş olayım. Şu portaldan direkt olarak çıktığınız haritalar genellikle gankerların ya da fight kovalayan oyuncuların, e, daha kalabalık olduğu bölgeler. Ancak benim böyle hazırda tuttuğum bir, e, setim var. Bu seti bile fame kasmaya çıkıyorum. Ne zaman? Böyle bilgisayara oturduğumda on beş dakika, yirmi dakika hani ne yapsam diye düşündüğümde çıkıp portaldan hemen setimi aldığım ve nacizane kendimce güvenli olduğunu düşündüğüm bir rotam var. Bugün sizlere o rotayı göstereceğim. Hazırsanız görünmezliğimizi alalım ve çıkalım. Şimdi arkadaşlar ben slotuma geldim. Zaten görünmez olarak çok rahat bir şekilde bahsettiğim yere gelebiliyorsunuz. Şöyle görünmezliğimi bozuyorum. Öncelikle rotasyonumuzu ekrana getirmiş olayım. Neden bu rotasyonu tercih ediyorum? Gördüğünüz gibi Enclave haritasındaki portallar arasındaki geçiş, yani burada Lymhurst portaldan çıktığınızda zonlayabileceğiniz bölgeler Northwest, Southwest ve Southeast'te bulunuyor. Yani şu ekranda gördüğünüz rotasyon, ki şanssızım şu anda maalesef burada yeşil bir core çıkmış, bunu taşımaya geleceklerdir. Problem yok, benim onlarla işim yok. Bu rotasyonda hızlı ve rahat bir şekilde fame kasabiliyoruz. Birlikte şu anda ne kadar fame'im olduğuna da bakayım. seksen bir milyon üç yüz yetmiş dört K fame'im var. Bakalım on beş dakika ya da yirmi dakikalık bir rota yapmayı, route yapmayı planlıyorum. Bu rotada burada ne kadar fame kasacağım? Şu bölge dediğim gibi biraz daha ölü bir bölge oluyor. Daha az oyuncu burayı tercih ediyor. Çünkü insanlar genellikle portallar arasında işte Lymhurst portaldan Leve'ye ya da, e, Madrox Burrow'a, High, High Tree Cliff'e zonlamak için buraları kullanıyorlar. Şu bölgeye çok fazla ganker ekibi ya da, e, P V P yapmak için gelen oyuncu olmuyor. Hadi bakalım. Şimdi şöyle hemen başladık kesmeye.
on iki K fame veriyor. Yani yeni başlayan oyuncular için bile dört bir setle, dört iki setle bence çok rahat dönebilecekleri bir yer. Ee, ben özellikle üzerime Gathering de almıyorum. Niye Gathering almıyorum? Çünkü abi Gathering aldığım zaman buradan Baba Yorgun'a da selam olsun. Abi Gathering olunca ister istemez aklım hep loot'a kayıyor. O yüzden ben buraya niye çıktım abi? Ben buraya fame kasmak için çıktım. Hemen önümüze gelen tüm yaratıkları keserek kasmaya devam ediyoruz. Yani o yüzden beş üç Gather bile bulsam kesinlikle ve kesinlikle durup almamak için üstüme hiçbir baltayı almıyorum. Şöyle mount'la pulllayalım. Hemen keselim abi. Özellikle bu sarılar güzel fame veriyor. Tabi kite'lamaya, özür dilerim, <clears throat> dodge'lamaya mobları dikkat etmek lazım abi. kırk sekiz K fame aldık. Hiç de fena değil. Devam ediyoruz. Şimdi şöyle o tarafta koru olduğu için orayı biraz pas geçeceğim abi. Şurayı hemen kesip çıkacağım. Ben önüme gelen her şeyi kesmeyi tercih ediyorum. Dilerseniz sadece şöyle işte bossları ya da sarı olanları da tercih edebilirsiniz. Ben öyle yapmıyorum. Ben özellikle de abi bu rotada dediğim gibi on beş yirmi dakikalık bir rota, hemen kasıp çıkacağım. İşte çok fazla vaktim yok. Detaylı bir hazırlık yapmak istemiyorum dediğim noktada geldiğim bir rota. Bu nedenle de kamplara gitmiyorum. Üzerime gather almıyorum. Kamplar biliyorsunuz ki gankerların uğrak noktası oluyor. Hele ki portala bu kadar yakın bir haritada. Abi yeni başlayan oyuncuysanız bu fame sizin için çok çok yeterli ve iyi olacaktır. Diyeceksiniz ki neden bu setle dönüyorsun? Eminim öyle yorumlar olacak abi. Şu baltayı alsaydın ya. Ne bileyim işte şu armoru taksaydın ya. Abi ben gank atarken kullandığım, bazen solo ganklerde kullandığım bu seti kasmak için burada on beş yirmi dakikalık bir route yapıyorum. Şş, manamız yok ama şuraya da dalmış olalım. Reset diyelim, lootlarımızı alalım. Kaç dakika oldu? beş dakika olmuş. Şöyle mobları pullayalım abi.
Maşallah bunları da melee ile kesmek bayağı zor oluyor. Ve range D P S ile oynarsanız özellikle bu moblarda abi çok daha rahat edeceksiniz. Hem büyücülerde hem de bu savaşçılarda ki verdikleri fame bayağı iyi. Bir de ayılara dikkat edin abi. Ayılar stun atıyor. Can sıkabiliyorlar. Bir anda bir ganker gelirse tadınızı bayağı bayağı kaçırır, öyle söyleyeyim. Şu an rotanın hemen hemen yarısını bitirdim. Hemen şunları pullayalım. Şöyle alayım. Gel abi. Size şöyle göstereyim. Rotanın yarısını falan tamamlamış bulunuyorum zaten. Evet abi, dokuz dakika kadar da oldu. Burada kamp var. Genellikle de burada kamp oluyor. Ancak ben bu kampı pas geçeceğim. Neden pas geçeceğim? Çünkü riske atmak istemiyorum. Dediğim gibi bu kampa kesinlikle ve kesinlikle ya fame kasmak için gelen oluyor ya da gank atmaya gelen oluyor. Ama orayı da alabilirsiniz. Bu ekstra fame getirisi sağlar sizlere. Ben riskli bulduğum için şu an bunu yapmayacağım. Bir de şu ayılar burada başa bela abi. Hemen çıkalım. Şansımıza burada da beş bir ağaç atmış abi. Şuraya alalım. Sarıları da keseceğim. Burada ne var? altı K canı var. Oraya alabilir miyiz? Deneriz. Yani düz moblar bile on iki K fame veriyor abi. Hiç fena değil. Şimdi şunu kesmeyi deneyeceğim. Burası bizi bir çıtır zorlayabilir. O yüzden önce şu büyücüyü alıp resetlemeyi düşünüyorum. Gerek kalır mı bakalım. Kalmayacak gibi. Ayıların stun'ını yemezsek burayı alırız abi biz. Abi böyle bosslardan bulduğunuzda kesinlikle kaçırmayın. kırk sekiz K fame.
Şuraya alacağım. Rotamı şuradan şöyle bakın koru taşıyorlar. Ancak çok şükür ki denk gelmedik. Arkadaş. Şöyle devam edelim rotamıza. Burada bir sarı bulduk. Hemen bunu ayıklayacağım. Ha, güzel. Şansımıza bir de Treasure Coffer var. Kampın içindeymiş gerçi. Mesela şu an bu kampı alabilirim. Normalde almayacaktım ama bu kampı da yapıp çıkacağım. Zaten rotamı tamamladığım gibi kaç dakika olmuş? on üç dakika kadar olmuş. Hemen burayı yapıp çıkacağım. Sonra da portala döneceğim. Portala döndüğümüzde de bakalım ne kadar fame kasmışız. Göreceğiz. Aman abi gözünüz şöyle sürekli sağda solda olsun. Şuraya alalım. yirmi sekiz K. Kafırı açalım. elli beş K. Evet, bir R birini mi gördük? Yok, görmemişiz. Gelmiyormuş. Hemen kampı temizleyip buradan uzuyorum abi. Kimse yok. Bunu kestiğimizde sandığı açabileceğiz. Fame barımız doldu. Hemen önce sandığımızı açalım. Harita da attı. Bakacağım. Harita yakınsa giderim. Değilse hiç işim olmaz abi. Al işte. Bir de şimdi harita verdi. Kaç dakika olmuş? Tabii ki ne yapacağız? Haritaya da gideceğiz abi. Değil mi?
Gideceğiz abi. Parayı nasıl bırakacaksın? İnşallah başımıza bir iş gelmez. Ayılar çok tehlikeli abi. Ayılara çok dikkat edin. Ayılar stun atıyor ve ciddi damage vuruyor. Hemen şöyle yapalım. İzin vermeyecek bize. Ve sandık attı. Abi bu sandığa gelirler. Hemen solo boss layer'ı yapmamız lazım. Çok seri. Da inşallah gank yemeyiz. Şu kitaplarımı da kullanayım. Fame'imizi alalım unutmadan. Skill'lerimiz de geldi. Gel bakalım amca. Amca sinirlendi. Hop, mor sandığımız, otuz K fame'imiz. Bakalım, of, yüz doksan altı K'da loot aldık abi. Tertemiz. Hemen buradan uzamam lazım. iki yüz elli beş K loot'umuzu da aldık. Bakalım ne kadar fame kastık. Hemen ona da bakalım. Şimdi Limers Portal'a dönüyorum. Kaç dakika olmuş abi? Onu da sizlere göstereyim. Rotamızda açlık yaptık. Harita çıkınca haritayı almaya gittik. Ama yaklaşık olarak aynen on beş dakika sürmüş abi. Gelin portala döneyim. Ne kadar fame kastığımızı inceleyelim. Şimdi arkadaşlar Enclave'den çıktık. Şöyle göstereyim size. Yaklaşık olarak on beş dakikada dört yüz elli K'ya yakın fame kasmışım. Aynı zamanda biz bu on beş dakikanın içerisine bildiğiniz üzere bir kamp dönüp bu kamptan bulduğumuz haritayı da sığdırdık. Gittik bir solo boss kestik. Buradan da iki yüz elli beş K gibi bir loot aldık. Rotayı tekrar ekrana getiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.